Özgürlük Savaşı'ndan kalma oldukları söylenen iki kupa getirdim.
Pekala, bunları nereden buldun?
Bir kadından almıştım. Yaşlı bir kadındı. doksan yaşlarında. Elindeki şeyleri satmaya çalışıyordu.
Bunlar aslında ilginç şeyler. Bunlar Alman gümüşünden yapılmış.
Evet.
O yüzden paslanmamışlar. O dönemden kaldığını nereden biliyorsun?
Kupaların üstündeki mühürlerden bunların Özgürlük Savaşı'ndan kalma İngiliz malları olduğunu anladım.
Tamam. Bunlar Özgürlük Savaşı'ndan kalmamış. Burada bir mühür var. Victorian döneminde yapıldıkları yazıyor. Ne kadar istiyorsun?
En az bin dolara satacağımı düşünmüştüm.
Yüzyıllık Alman gümüşlerini mi?
O zaman beş yüz dolar olsun.
İlk metal kupaya beş yüz dolar. Bunlar gümüş bile değil.
Biliyorum.
Sana ikisine yirmi dolar verebilirim.
O paraya satacağımı alıp eve götürürüm.